You take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take yourself, you take my self-control. Another night, another day goes by.
Merhaba arkadaşlar. Eğilmeye çalışan kirişlerin lifli polimer malzeme ile güçlendirilmesi üzerine bir çalışmayı size tanıtacağım. Sonra da hediye edeceğim. Bir kiriş düşünün. Üzerinde belli yükler tasarlanmış. Bu yüklere göre belli ölçüler belirlenmiş. Ona göre de belli donatı miktarı tespit edilmiş bir kiriş düşünün. Zaman içinde daha fazla yük taşıması isteniyor bu kirişin. Size mühendis olarak danışıyorlar. Bizim bu kirişimizin ebatlarıyla oynamadan şu yükü şu kadar arttırırız ve siz de bunu buna taşıtırsınız. Böyle bir şey yapabilir misiniz? Bir çalışma yapıyorsunuz. Ebatlarla oynamadan bu yükü bu kirişe nasıl taşıtırız? FRP dediğimiz lifli polimer malzemeyle bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu sürekli karşımıza çıkıyor, yapıyoruz. Fakat bir yazılım şeklinde pratik kullanımı olmadığını fark ettim. Şimdi arkadaşlar kirişin uzunluğu, üzerindeki yükler, kesiti, içindeki donatı miktarı. Bunlar bize birinci adımda gördüğünüz gibi veriliyor. Üzerinde 25 kilonewton bölü metre hareketli yük, 30 kilonewton bölü metre zati yük var. Malzemesi, ölçüleri girilmiş. Donatı miktarı da şöyle bir tabloda olur ki burada eğilme bölgesinde, yani çekme bölgesinde birden fazla tip çap yerinde okuma yapılmış olabilir diye şöyle bir tablo genişletmesi yaptık. Burada değişiklik yaptığımız takdirde burada da ona göre donatıları değişiyor. Şimdi biz bunu 4 tane ile tanıtım için hazırladık. Öyle yapalım. Bunlara göre burada sağ tarafta donatı oranı, elastisite modülleri, donatı birim uzamaları, beton basınç katsayısı filan bunlar oluşuyor. Burada girdiğimiz değerlere göre. Birinci adımda bunları yapıyoruz. İkinci adımımız güçlendirilmemiş kesitin moment kapasitesini hesaplayacağız. Şu resime hepiniz aşinasınızdır. Kesitin gerilmelerini gösteren, eğilme etkisi altında kesitin gerilmelerini gösteren bir resim. Buradaki yatay denge ve moment dengeleri formüllerinden yararlanarak projedeki momenti buluyoruz.
Mevcut proje momenti 236.2 olarak bulmuşuz. 1.4 G artı 1.6 Q çarpı L kare bölü 8 formülüyle. Kesitin kapasite momentini de buradan hesaplıyoruz. İkisi arasında bir kıyaslama yapıyoruz. Eğer kesitin kapasite momenti projedeki momentten yüksekse bunda zaten sorun yoktur. Bunu projelendirirken, dizayn edilirken bunu böyle yapmıştırlar zaten. Olur ki bu sağlamıyor da olabilir. Mevcut durumu sağlamıyor da olabilir. O zaman zaten güçlendirme ile karşı karşıyayız demektir. Böyle özel durum değil de binanın güçlendirme için yapılmış araştırmaları sonucunda böyle durumlarda olabilir. Şimdi programımızın bu aşamalarında gittikçe bir takım oldu olmadı bölümü var sayfalarda. Onları öne taşımışız. Bunları da böyle adım adım giderken bir yerde sağlayıp sağlamadığını da kontrol etmek adına buraya listelemişiz. Evet arkadaşlar, üçüncü adıma geçelim. Şimdi yeni tasarım yüklerine göre güçlendirme gereksinimini arayacağız. Şurada küçük bir kenarını almışız bu kirişin. Burada göstermek adına. Hareketli yükü %50'ye yakın bir miktarda arttırdık. Sabit yüke dokunmadık. Dokunabiliriz de, örneğin bunun üzerine 5 santim daha bir kaplama yaptığını düşün adamın, haliyle sabit yükte, yani zati yükte artabilir ama çok artacağını sanmıyorum. Fakat biz burada bunu aktif hale getirmişiz. Değiştirilirse ona göre sistem değişecektir. Burada bu değerleri girdikten sonra şu Amerikan beton yönetmeliğine göre güçlendirme şartı var. Bu şarta uyup uymadığına bakıyor. Güçlendirmeye uygun çıkarsa güçlendirme yapılıyor. Uygun çıkmazsa güçlendirme yapamıyorsunuz. Aynı yönetmelikte eğer beton sınıfı 17 megapascal'dan düşükse hiçbir şekilde buna karbon elyaflı, lifli polimerli güçlendirme yapamazsınız. Malzeme çürüktür. O anlama gelir. Evet arkadaşlar, dördüncü adıma geçelim. Güçlendirme için gerekli malzemenin bilgilerini gireceğiz burada. Lifli polimerin. Bakın kirişin altına yapıştırıyoruz. Kalınlığı 1.4, genişliği 150 milimetre. Buradan müdahale edip girebiliyoruz bunları ve alanını buluyoruz. Bu 150 milimetre 3 tane 5 santimlik yani 50 milimetrelik plakadan oluşabilir. Şu 1.4 milimetre kalınlık Bir adet polimerin kalınlığı da olabilir. Bu 2.8 dediğimiz zaman diyebiliriz. İki tane üst üste de koyabiliriz. Bazen katlı vesaire gibi durumlarla karşılaşırsınız. Kaç kat polimer anlamına gelir. Bir kat çekilir, üstüne bir kat daha çekilir. Gerek yeterli alan olmadığı zaman. Bu da bilgi olsun diye. Biz burada bunu böyle yapmadık. Direkt toplanmış halini giriyorsunuz. Direkt toplanmış kalınlığını giriyorsunuz. Elastisite modülünü, çekme dayanımını ve kopma şekil değiştirme miktarını giriyoruz bu polimerin. Bittikten sonra evet arkadaşlar 5. maddemize giriyoruz. Lifli polimerin ön şekil değiştirme değerinin hesabına geliyoruz. Burada yine polimerin gerilmelerin etkisi altında şöyle bir ikinci derece denklemle Y derinliğini bulabileceğiz. Bulduğumuz bu Y derinliğinden epsilon BI dediğimiz polimerin uzama değişimini hesaplıyoruz. Tabii kritik atalet momenti çatlamış kesitin atalet momentine göre hesap yaptığımızı belirtmek istiyorum. 6 numaralı adımımızda da göçme modunun kabulü dediğimiz bir aşamaya geliyoruz. Basınç bölgesindeki beton ezilmeden önce çekme bölgesine yapıştırılan LP malzeme yüzeyden ayrılır diyoruz ve o hesabı yapıyoruz. Şimdi ortamın, kirişin bulunduğu ortamın dış mıdır, iç midir ve agresif bir ortam mıdır? Bunun kararını veriyoruz. Dış mekan dediğimiz köprü ve benzeri ve bir binanın dış cephesinde olabilir yapılar. İç mekanda bildiğimiz hava değişimlerinden etkilenmeyen, rutubet nem oranı sabit te yakın yerler. Agresif ortamda kimyasal maddelerin vesairelerin olabileceği yerler. Bunun seçimini yapıyoruz. Malzemenin karbon, cam, aramid ne olduğuna bakıyoruz. Onu seçiyoruz. Ve makinemiz bu iki değerin karşılıklı araştırması sonucu bize uygun katsayıyı buluyor. Sonra buradan gerekli değişim miktarlarını hesaplıyoruz. Ve 7. adım güçlendirilmiş kesitin moment kapasitesine geliyoruz. Güçlendirilmemiş kesiti yaptık. Şimdi güçlendirilmiş kesitin moment kapasitesini yapıyoruz. Bunları takip ettikten sonra şöyle bir tabloyla bir tarafsız eksen derinliği giriyoruz. Formülasyonlarla bunları buluyoruz. Sonra bir sonraki tarafsız eksen derinliğini giriyoruz.
Bu böyle devam ediyor bir iterasyonla. İterasyon sonucunda da girdiğimizle çıkan değer birbirine çok yakın hangi değerse o değer artık bizim tarafsız eksenimiz oluyor ve sonraki işlemlerimizi yapıyoruz. 8 ve en önemli kısım da güçlendirilmiş kesitte gerilmelerin kontrolünü yapıyoruz. Bu kesitte gerilmeleri sağladığımız zaman mesele bitiyor. Gerilmeler nedir? Çekme bölgesindeki donatının gerilmesi, basınç bölgesindeki beton gerilmesi, çekme bölgesindeki de lifli polimerin gerilmesinin kontrolü. Bunların hepsi de sağladığı takdirde işimiz tamam. Önce lifli polimer güçlendirmeye ihtiyaç var mı? Ondan sonra varsa ne kadar ihtiyaç var? Bu yaptığımız burayı sağlıyor mu? Bu adımlar bittikten sonra da işimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
I know the night is not as it would seem. I must believe in something, so I'll make myself believe it. This night will never go.